Değerli arkadaşlar, yeni ders serimizde A1 hollandaca şeklinde devam edeceğiz. Birinci dersimiz kendini tanıtma. Biz buna hollandaca Stel jezelf voor diyoruz. Burada arkadaşlar kendimizi tanıtma, selamlaşma, kendini sunma, takdim etme şeklinde birinci dersimizi sizlere sunacağız. Hazırsanız buyurun başlayalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ilk tanışma kelimemiz hello. Hello. Bu Türkçe karşılığı merhaba demek. Hello. Merhaba. Değerli arkadaşlar, biri bize hello dediğinde dönüş olarak hoi, hoi, selam, merhaba, hoi, selam şeklinde dönüşümüzü sağlayabiliriz. Hello, hoi, dag gibi kelimeler arkadaşlar giriş yani kendini sunma için yapılan tanışma kelimeleridir. Sunulan tanışma kelimeleridir. Dediğim gibi arkadaşlar hello, hoi, dag bu şekilde devam eden birkaç tane daha kelime var. Hemen ardından arkadaşlar goedemorgen deriz. Arkadaşlar morgen sabah demek olduğu gibi bugünü de içeren anlamı vardır. Goedemorgen iyi günler, günaydın şeklinde diye. Aslında goedendag iyi günler demek de goedemorgen günaydın, iyi sabahlar, hayırlı sabahlar anlamına geliyor. Bir de arkadaşlar iyi öğleden sonraları tünaydın şeklinde ifade edilen, Türkçe olarak tünaydın olarak ifade edilen goedemiddag, goedemiddag, goed diyoruz. Yani bazen arkadaşlar goedemiddag da denilir. D harfi yutulur. Bunu da unutmayalım. Goedemiddag. Akşam için ifade edilen yani iyi akşamlar demek istediğimizde goedenavond, goedenavond. Burada bir kaynaştırma N harfi geliyor. Onu unutmayalım. Aslında goed iyi demek iyi günler yani goedenavond anlamına geliyor. Değerli arkadaşlar birine nasılsın ya da nasılsınız demek istediğimizde hoe gaat het? Hoe nasıl demek? Gaat gitmek fiilinin mastar hali gaan'dır. Het o yani o nasıl gidiyor, işler nasıl gidiyor, hayat nasıl gidiyor. Yani ifade olarak da Türkçesi nasılsın anlamına geliyor. Ya da arkadaşlar saygınlık ya da resmiyet olarak ü zamirini ekleyerek hoe gaat het met u? Seninle nasıl gidiyor? Yani sizinle nasıl gidiyor? Yani nasılsınız? Hoe gaat het met u? Met u seninle ama ü buradaki siz ifadesini veren saygınlık ifadesidir, zamiridir. Hoe gaat het met U sorusuna cevap olarak da arkadaşlar het gaat goed met mij. Tekrar edelim. Het gaat goed met mij. Het gaat goed met me de diyebilirsiniz. Het gaat goed met mij. Benimle o iyi gidiyor. Yani o denilen şey hayat. Yani nasılsınız sorusuna ben iyiyim. Het gaat goed met mij. Peki arkadaşlar bir de az önce het dedik, şimdi heet diyoruz. Heet. Bu arkadaşlar ünvan olarak sen nasıl çağrılırsın anlamına geliyor. Hoe heet je? Sana ne derler? Senin adın nedir? Namın nedir? Adın ne? Hoe heet je? Arkadaşlar what is jouw naam da denilir. Hoe heet je de denilir. Hoe heet u? Adınız nedir? U dediğim gibi arkadaşlar formal olarak yani resmi olarak birine saygınlık ifadesini göstermek için ü zamirini kullanıyoruz. Hoe heet u? Adınız nedir? Hoe heet u? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ik heet Ahmet. Kendimi ele alayım. Benim adım Ahmet. Hollandalılar genelde Ahmet der. Araplar da Ahmet der. Ahmet denir. Türkçe ifade olarak da Ahmet. Ik heet Ahmet. Benim adım Ahmet. Hemen diğer sorumuza geçelim. Unutmayalım arkadaşlar, bu dersimiz A1 seviyesi Hollandaca tanışma konusu. Waar kom je vandaan? Waar nerede, kom gelir, je sen, vandaan. Sen nereden geliyorsun? Sen nerelisin? Waar kom je vandaan? Sen nerelisin? Waar komt u vandaan ise arkadaşlar siz nerelisiniz? Az sonra o da gelir. Ik kom uit Turkije. Uit bir yerden çıkmak arkadaşlar. Bir yerden çıkıp gelmek. Yani aslının ait olduğu, yani aslen ait olduğun yer. Ik kom uit Turkije. Ben Türkiye'liyim. Ik kom uit Turkije. Ben Türkiye'liyim. Hemen diğer örneğimize geçelim. What is your afkomst? Afkomst arkadaşlar az önce out gelmek bir yerden, afkomst da çıkmak bir yerden. What is your afkomst? Yani kökenin nedir? Köken olarak nereden çıktın? Aslın nedir? What is your afkomst? Your afkomst senin aslın, kökenin demek. What is nedir? Yani senin kökenin nedir? Cevap olarak kökenime bakayım. Neymiş kökenim? Mijn afkomst is Kurds. Kurds diyorlar arkadaşlar. Kurdish değil de Kurds. Mijn afkomst is Kurds. Aslen Kürdüm. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, kanala verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederiz. Hollandaca A1 dil seviyesi videolarını bu şekilde devam edeceğim. Bundan sonraki konularımız renkler, sayılar, bu şekilde bir silsile halinde yeni bir seri oluşturmak istedim. Umarım beğenirsiniz. What is uw beroep?
Wat is uw beroep? Mesleğin ne? Beroep arkadaşlar meslek demek. Uw senin. Burada iyelik zamiri var arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla iyelik, sahiplilik zamiri. Aslında iyelik dediğin üyelik yani. Çevrilmiş iyelik olmuş. Wat is uw beroep? Senin mesleğin nedir? Ik ben docent Engels. Arkadaşlar İngilizce öğretmeniyim demek istediğimizde ik ben Engels docent değil de ik ben docent Engels diyoruz. Yani üzerinde orijinal olarak çalışma yaptığın işi sona atıyorsun. Onun vasfını, onu tamlayanı yani sıfatını da öne alıyorsun. Ik ben docent Engels. Ben İngilizce öğretmeniyim dedik. Ik ben docent Engels. Siz şunu da diyebilirsiniz mesela ik ben docent ne diyelim? Ik ben docent wiskundige, matematik öğretmeniyim. Ya da ik ben kapper, ben berberim. Ya da ik werk in horeca, ben yemek sektöründe çalışıyorum da diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuz olan nerede yaşıyorsun, nasıl yaşıyorsun gibi cümlelere bakalım. Waar demek nerede demek. Woon yaşamak demek arkadaşlar. Jij, waar woon jij? Jij zamirini biliyorsunuz arkadaşlar. Soru haline döndüğünde fiil T takısını düşürür. Nerede yaşıyorsun? Waar woon jij? Ik woon in Amsterdam. Ben Amsterdam'da yaşıyorum. Arkadaşlar yaşadığın yerin önüne in preposition'ı yani belirtme, yer belirtme zarfını mı diyelim? Öyle evet kelimesini diyelim. Ik woon in Amsterdam. Ben Amsterdam'da yaşıyorum. Ik ben demek, woon yaşamak, in Amsterdam, Amsterdam'da. Şimdi yaşı sorma sorusuna bakalım. Hoe oud ben jij? Hoe arkadaşlar burada kaç anlamı. Hoe oud kaç yaşındasın? Hoe oud ben jij? Ben arkadaşlar zijn yardımcı fiili yani isim cümleleri için kullanılan zijn yardımcı fiilinden ben için, jij için kullanılan bendir. Unutmayalım arkadaşlar. İsim cümlesi demek içerisinde hareket, eylem bildiren fiil olmayan cümlelerdir. Ik ben 38 jaar oud. 38, 38. En sondaki sayıyı en başta söylüyoruz arkadaşlar. Hollandaca'da bunu unutmayalım. Mesela 38, 8'i başta söylüyoruz. 38 diyoruz. Şimdi ben burada yeniyim. Ik ben hier nieuw demiyoruz da ik ben nieuw hier diyoruz. Her zaman arkadaşlar bulunma zarfını en sona atıyoruz. Ik ben hier yeniyim. Pardon, ik ben hier, ben buradayım. Ben burada yeniyim, ik ben nieuw hier demek.
Peki ben buranın yabancısıyım ya da ben yabancı biriyim, dışarıdan geldim demek istediğimizde ik ben buitenlander. Ik ben buitenlander. Sevgili dostlar, bu ders videomuzda tekrar ediyorum. A1 seviyesi hollandaca konularından giriş konusu olan selamlaşma, tanışma cümlelerini sizlere sunuyorum. Ik spreek goed Engels. İngilizceyi iyi konuşurum ya da İngilizceyi iyi bilirim. Ik spreek konuşmak demek ama konuşma fiili zaten bilme fiilinden sonra gelir. Bundan dolayı bilmek ile konuşmak genelde dil üzerinde ifade edildiğinde karşılıklı olarak kullanılabilir. Ik spreek goed Engels, ik ken Engels. Mesela İngilizce bilirim demek istediğim ik ken Engels. Hemen diğer cümlemize bakalım. Ik spreek beetje Nederlands. Beetje birazcık, az biraz. Ben biraz hollandaca konuşurum. Ben biraz hollandaca bilirim. Ik ken beetje Nederlands. Ben hollandaca biraz bilirim. Ik spreek beetje, ben hollandaca biraz konuşurum. Ik spreek geen Nederlands. Geen arkadaşlar hiç yok yani. O halde ik spreek Nederlands konuşurum. Ik spreek geen hollandaca konuşmam, konuşamam, bilmiyorum gibi ifadeleri karşılığıdır. Sevgili dostlar, kanala abone olarak desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Dedikten sonra bir sonraki cümlemize geçelim. Mesela karşınızdaki Hollandalı Türkiye'ye tatile gitmiş, Alanya'ya gitmiş, size maceralarını anlatıyor. O arada şu cümleyi kurarsanız o da bildiği kelimeleri size ifade eder. Ken je Turks? Ken je Turks? Türkçe biliyor musun? Türkçe konuşmayı bilir misin? Aslında spreek je Turks de diyebilirsiniz ama ken je Turks de diyebilirsiniz. Ja, natuurlijk diye bir cevap da gelebilir. Ja, evet demek. Natuurlijk tabii ki de evet tabii. Ja, natuurlijk. Ja, ik ken Turks. Ja, hoor da diyebilirsiniz. Dostlar, devam ediyoruz. Cümlelerimiz Leer je Nederlands ya da leer je Nederlands ya da leer jij Nederlands. Hollandaca öğreniyor musun? Arkadaşlar, leren fiili öğrenmek olduğu gibi öğretmek anlamına da geliyor. Burada öğrenmek fiilini karşılığı olarak ele alacağız. Leer je Nederlands? Hollandaca öğreniyor musun? Ya da öğrenir misin? Ja, ik leer Nederlands. Ben hollandaca öğreniyorum. Evet, ben hollandaca öğreniyorum. Ik leer Nederlands. Nee, ik leer Nederlands niet de diyebilirsiniz. Hayır, hollandaca öğrenmiyorum. Waarom jij leert Nederlands niet?
Want ik vind het niet leuk. Çünkü onu öğrenmeyi hoş bulmuyorum da diyebilirsiniz. Tabii yiyorsa dersiniz. Hollanda'daysanız bu biraz zor. Öğrenmek zorundayız. Waarom leer je Nederlands? Waarom arkadaşlar? Sebep sonuç bildirgesi almak için sorulan bir sorudur. Neden demek, niçin demek. Waarom leer je Nederlands? Neden Hollandaca öğreniyorsun? Canım istedi de ondan diyemiyoruz tabii. Hemen cevap olarak şöyle diyoruz. Omdat ik in Nederland woon. Bu arkadaşlar omdat denilen açıklama zarfına ait, yani condition'a ait bir özellik olarak fiili sona alıyoruz. Mesela ik woon in Nederland demiyoruz. Ik in Nederland woon. Omdat ik in Nederland woon. Omdat ik mesela omdat ik Nederlands wil leren de diyebilirsiniz. Ben je getrouwd? Evli misin? Ben je getrouwd? Evli misin? Bu da tanışma ve selamlama cümlelerinde ilk tanışma durumunda sorulan klasik sorulardandır. Nee, ik ben vrijgezel. Ik ben vrijgezel. Hayır, ben bekarım. Ben vrijgezel deyince arkadaşlar Frei Gazal gibi anlıyorum. Yani özgür ceylanım da diyebilirsiniz. Ama biz Türkçe karşılığına direkt bakalım. Nee, ik ben vrijgezel. Hayır, bekarım. Ya da şöyle cevap verebilirsiniz. Nee, ik ben weduwe. Ik ben weduwe. Hayır, dulum. Hayır, dulum. Nee, ik ben weduwe. Bazen arkadaşlar telaffuz olarak weduwe de diyebilirsiniz. Hemen bir sonraki cümlemize geçtikten sonra selamlama, tanışma cümlelerinin sonlarına doğru yaklaşalım. Ja, ik ben getrouwd. Evet, ben evliyim. Ben niye getrouwd diye bir soru sorulmuştu. Şimdi cevap olarak ja, ik ben getrouwd. Evet, ben evliyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tanışma cümleleri A1 seviyesinde genelde soruluyor. Çok nadiren A2 seviyesi tanışma cümleleri karşımıza çıkabilir. Aangenaam kennis te maken. Aangenaam kennis te maken. Bu arkadaşlar kennis te maken birbirimizi bilme durumundan dolayı şeref raz oldum. Şeref duydum. Aangenaam o anlama geliyor. Yani tanıştığımıza memnun oldum. Aangenaam kennis te maken.
Ve arkadaşlar vedalaşma cümlelerinden tot ziens, tot gauw, doei, dag, doei doei, fijne dag gibi cümlelerle görüşürüz, görüşmek üzere, iyi günler gibi ifadeleri karşımızdaki sunduktan sonra tanışma faslını böylelikle geçebiliriz. Sevgili dostlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videomuzda ders 2 başlığı şeklinde karşımıza çıkacak, unutmayalım. A1 Hollandaca ders 1 kendini tanıtma Stel jezelf voor konusunu burada bitirmiş olduk. Tot ziens.